Odunlar konuştu da işte orada da.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizinle birlikte Horfing Hosting çekeceğiz, yani Roblox.
Birisi yumuşak yumuşak şey Kaderin kurtulun dedi devlet memuru.
Bugün tek başıma, yine tek başıma çekeceğim. Arkadaşlar, Horfing Hosting'i anlatayım, aramızda bilenler var, bilmeyenler var.
Sorun dedi.
Horfing Hosting'de komşularımız var, değişik mi değişik mapler var.
Devlet memuru değil işte öyle tanıtılamaz.
Oy veriyorsun, seçiyorsun. Şimdi başladım.
Öyle.
Arkadan gelen sesler için bu arada özür dilerim. Babaannem telefonla konuşuyor. Arkadaşlar, değişik değişik mapler var böyle. Hayatta kalmaya çalışacağım.
Hiç belli olmaz.
Hayatta kalınca evine böyle güzel şeyler alıyorsun.
Hiç belli olmaz vallahi.
Para kazanıyorsun da benim evim labirent.
Nasıl yumuşak değil.
Ya oha, evim labirent oldu.
Ha, yani yumuşak.
Bir dakika. Bir dakika.
Biraz şeytan dedi. Şey kaderin sordu dedi.
Bu lavlar yükselecek. Bir öldüğünde lav yükseliyor arkadaşlar.
Devlet memuru oldu ha.
Öyle bir sıkıntımız da var.
Oğlum dedi.
Çok ses çıkartamam.
We have an order for the incoming 110.
Şöyle çıkayım. Ya biri gelsin şuraya ya.
Aşk.
Ya hadi çıkarız.
Aşk sana güveniyor.
Çıkışı gördüm ben ama lav var.
Hayır hayır, ben yukarıya çıkmaya çalışıyorum.
Ondan
Şanssızlığa gel. Şanslı olan kazanıyor arkadaşlar.
hiç karışma.
Şanslı olmamız gerek.
Aynen.
Çıkmıyor lan. Çık.
Ama ben sana bir şey
Hadi be.
We have an order for the incoming
Arkadaşlar, bir
Hiçbir
110.
öldüğünde lav yükseliyor.
tutamazsın vallahi.
Onun için çıkmaya çalışıyorum da.
Yalan mı?
Üf. Hayda, bir dakika. Kılıç var.
Ben sana bağırdım ya.
Kılıç var lan.
Ben de böyle olmaz.
Kılıç verdi, gel. Babalar gelsin, birini öldüreceğim.
Ben
Ben nereden çıkacağımı biliyorum.
öyle. Hadi çay işim de geldi.
Abi bak gel. Şuradan çıkacaksın.
Hadi bay bay görüşürüz.
Şu çizgilerden.
Biliyorum biliyorum Yiğido.
Selam.
Biliyorum.
Yok vallahi gelmeyin.
Yiğido, sana da ödevini yap.
Bakıcı.
Karşıya atlamayı denesem mi ya?
Atlarsın hadi be.
Yeah!
Ne bileyim ben. Gel.
Hadi karşıya da atladım. Ayağım nereye battı? Hayır hayır. Tamam, çıktım da ben.
E niye bu koca bıcır bıcır konuşuyor bu sende?
Al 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 al.
Sana bir şey değil mi? Milletin telefonu kırıyor.
Noel Baba oldum.
Beni bile aramıyor ha.
Ağla, öldürdüm arkadaşlar.
Çat kapı geliyor.
Adam öldürdüm. Çok iyi. Arkadaşlar, arkadan gelen sesler için bu arada özür dilerim.
Mecbur olursa arıyor.
Birinci olurum.
E bir şey diyor mu?
Şu an orada dövüşüyor. Herhalde beni rastgele bir yere spawn etti.
Hadi komşuma selam söyle.
Değişik değişik şeyler oluyor. Öldüğünde de şu lobiye dönüp gidiyorsun. Hayatta kalanlar, şu an oynayanlar 1, 2, 3, 4 kişi hayatta kalmış.
Hadi bay bay.
Evim yanıyor. Ya. Ya.
Ya evim yandı ya. Ya nasıl oluyor ya? Çok şanssızım ya. Evim yandı. Bir etrafı gezinelim.
He, şurada parkur var, hatta göster.
Geri abone olun.
He, şurada bir
Arkadaşlar size bir sır vereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar size bir sır vereceğim. Burada şans yeri var. Buraya girince size şans veriyor. Bak şans veriyor arkadaşlar. Şimdi şanslı olacak. Şans geliyor bak. E'ye bas. Şansımı alamıyorum lan.
Hayır, aldın aldın.
Şu an şanslıyım. Bu tablonun arkasında var arkadaşlar. Şu tabloda. Ben buradan çıkamıyorum. Kim kazanmış? Leader mı? Leader kazanmış. Tebrik ediyoruz kardeşimizi, yabancı kardeşimizi. Şimdi oylama başlayacak. Benim daha bir birinciliğim var arkadaşlar. Şimdi birinci olurum. Sıkıntı yok. Bak. Biraz gezinelim. Şurada bir yerde parkur var. Düşüyordum. Şimdi oy vereceğiz. Demin lava vardı. Ben lava istemiyorum. Gear var. Alet. Rapid var. Seri. Ben gear diyorum. Alet. Ve bize bir silah gibi bir alet verecek. Silah. Ne bileyim, değişik aletler verecek. Onlarla adam falan öldüreceğiz ya da hayatta kalmaya çalışacağız. Bize son kalan yine kazanır yani. Oyunun kuralı bu. Son kalan kazanır ve evine güzel şeyler alır. Hatta şöyle evimi customize edecektim de. Alet seçildi arkadaşlar. Bizim o verdiğimiz.
Hay biraz kitap okuyun haydi.
Ya babaanne.
Nasıl babaanne? Oğlum biraz okuyun. Öyle uyudan bir şey.
Lan. Arkadaşlar öldüm. Küçük bir sıkıntı çıktı. Kusura bakmayın. Öldüm, size etrafı tanıtayım biraz. Şöyle gelin. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. YouTube videom. Tek başıma videolar çekeceğim böyle arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Mesela ilk videom Fall of Hell oynuyorumdu. O videomu da izlemeyi unutmayın ve diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Edit videolarımı falan da izlemeyi unutmayın. Şu parkuru yapalım. Ya bak işte böyle bir sıkıntısı var bunun ya. Bu arada parkur videolarımız da gelecek. Onun için abone olup like atmayı unutmayın. Bir beğeni, tam 5 beğeni yeter benim için. 5 beğeni. Hadi 5 beğeni attık. Şu an kaç kişi hayatta? 2 kişi. Tamam hadi ölsünler onlar da. He arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim de öldürdü ya. Şunun arkasında bir şifre var. Şifresi bu. Şöyle bir dakika.
Evet, şifresi bu arkadaşlar. Demin kız yaptı ve şimdi burası açılıyor. Burada bir asansör var. Seni farklı yerlere gönderiyor arkadaşlar. Enter the card diyor. Bu ne lan? Ya bu ne ya? Kılınç varmış burada. Şu customize'ye gelelim. Customize evimizi güzelleştirelim. Smooth plastik fakir şeyi. House color. Bu ne? Tamam, bunu takalım. Seve kalsın bu. Şurada da bir pass var. Bu event pass var arkadaşlar. Aa, event pass değişmiş. Bu ne lan? Oğlum, event pass'a ne olmuş? Event pass'ta fire şeyler var. Paslı şeyler de var.
Abi sen parkuru göstermedin.
Şu spliff olsun, spliff. Parkur mu gösterdim, hatta yaptım ama ben sonuna kadar gelemedim.
Ben geldim.
Game modu açıyorlar ya. Çok iyi game mode. Spliff'e oy verdim. Tamam, close yap. 5, 4, 3, 2, 1. Spleef. Arkadaşlar bu çok iyi yerlerde şey var ama geçince ölüyorsun. Yani üstüne geçince onlar düşüyor ve şey oluyor. Yani milletin evine istediğin gibi git. Sıkıntı yok. Bak bak işte düşüyorlar. Düşen yerde geri gelmiyor. İşte tek sıkıntımız o arkadaşlar. Asit yağmuru mu? Geç geç. Asit yağmuru oldu. Bu kız kim lan? Kimsin lan sen?
Merhaba. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Lan üstümüz açılmış arkadaşlar. Bu arada aldığım şey duruyor mu benim?
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, videonun
Gamer yazarsanız çıkar.
Evet arkadaşlar, videoyu da gamer yazarsanız çıkar. Hadi ya. Bu Türkmüş lan, bu ne gizem. Asit Cloud bitti asit. Hadi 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 run. Ne yaptım lan ben? Evin televizyonu var ya. Fakiriz ya. En azından bir birincilik alalım arkadaşlar ya. Bir dakika. Kontrol ediyorum ara sıra böyle. Lan ne oluyor? Gök gürüldüyor falan böyle. Güzel eve geldik.
Ben şimşek çakacak bir kişinin evine.
Arkadaşlar Allah'tan güzel yere geldik. Evimi de terk ettim. Evim şuralarda. Demin şu Gizem'in evi şurası. Şurada benim evim arkadaşlar. Mouse'a bakarsanız görürsünüz. Ne oluyor lan?
Uy, ne oluyor ya? Meteor yağmuru olacakmış. Bir eve meteor düşecekmiş de bu eve düşüyor. Aa, evler birleşti. Oğlum bunlar geri mi oluşuyor bu düşenler? Bir dakika. Yok. Kendi kendine düşüyor. 4 kere 1 mi? 5. Ay 4 çarpı 1 mi? 4 4 4 4 4 çarpı 1 4. Tamam. Kolay sordu Allah'tan. Zaten ben çarpmam iyi benim. 4. Ya bütün çarpım tablosunu bilirim. Çarpmam iyi. Matematikte iyiyim. Eymen vs matematik. Vs gerek. Bir dakika çıkmıyor. Dondum. Ya dondum ya. Tamam. Şu Gizem'in evine gidecektim biliyor musunuz ya? Şu çatılara çıkar. Hı? Noel Baba varmış. Deminki tur ben Noel Baba olmuştum. O salak game mode'u da ya kar fırtınası ya. Ya aç kapıyı. O evi de güzelmiş adamın. Kızın. Kar fırtınasında da bayağı canım gidiyor. Hadi biriniz ölsün birine var ya bana silah versin. Bütün kızları öldüreceğim. Herkesi öldüreceğim yani. Zaten kızlar kaldı sadece. Remember. Ben kız değilim orada, yanlış anlamayın. 4 kişi kalmış. 1 5 kişi, birini adamdan saymadım. Bitti mi? Lan. Heh. Preparing long. Ne olacak? Oğlum bu televizyon ne lan?
Ay kırmızı arabayı da yapacağım. Üçüncüye geldi.
Televizyon ne? Arkadaşlar arkadaşlık isteği atmayı unutmayın bu arada. Çok gerek. Şu chat'e bakalım. Bakayım. Yazmıyorlar ya. Ya. Ya ölüm şeyi. Ya düşüyordum lan. Kaç yere koşu. He. Koşu bandı. Tam buraya kaçtım. Hadi hayatta kalabilirim. Tamam. Bu sefer 4 kişi kalmış. Biri daha öldü. Hadi arkadaşlar hayatta kalırız. Uzaylı saldırısı olacakmış. Ne? Hani nereye uzaylısı? Bir yere örs düşecek. Bir ev slime olacak.
Tövbe ya. Düştüm. Playing Joe kazan. Yok. Daha bunu hadi bunu Gizem kazansın. Bir yere daha meteor düşecekmiş arkadaşlar. Bir dakika. Şunun içine gireceğim bakayım. Ya şey yapacağım. Bir dakika. Şöyle bir dakika ya. Karakter çekelim. Hadi. Evet açtım. Ben açtım. Şimdi şu playing card yapacağım şurayı. Key card. Elevator key card. Bir düello yapıyor. Hadi ya. Şurası falan açılıyordu diye biliyorum. Çünkü ben bir kere girmiştim. Hadi. Evet aynen. Hadi ya. Asansöre falan bas. Olmuyor. Bu ne lan? Ben durdurayım videoyu. Bir dakika şurayı açalım. Arkadaşlar bir dakika ben durdurayım videoyu. Çok uzatmayalım. Ay, öldüğümde durduracağım. Aa, yeni tur başladı şansımıza. Hangisini verelim? Alet basıyorlar. Sweeper çok kötü. Scarlet de güzel. Ben Scarlet'te de vote yaptım. 2 oy oldu. Gear kazandı ya. Hadi ben de Gear'a veriyorum artık. Yapacak bir şey yok. Kay ya. 2-1. Tamam. Alet. Arkadaşlar demek ki alette küçük bir sıkıntımız çıktı. Babaannem şey oldu. Bu arada arkada sesler yok. Evet. Bu arada arkadan sesler gelebilir yani kusura bakmayın. Taban ne verdi? Yükseğe zıplama değil mi bu? Koşu verdi, koşu. Şu şansıma tüküreyim ya. Bir penguen olacak. Bak bir penguen diyor. Bir igloya dönüşecekmiş. Bu ne ya bir? Bu arada İngilizcem de iyidir.
お前はもう死んでいる。何？
Üf, ne oldu? Bombayı patlattı. Bomba çıktı adama. <laughs> İçinden geçti evinin. Bu arada üstümüzde canımız var da. Lan asit yükseliyor. Lan. Tamam ha çıktım. Asit yükseliyor ya. Ölüyordum.
Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesi için deminki söylediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Küçük bir like ne olacak ki yani? Bu arada arkadaşlar yani YouTube'a videoma başlayınca açılışı nasıl yapsam diye düşünüyorum. Şöyle yapmayı düşünüyorum. YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar diye. Bu arada canlı yayınlarımıza da gelmeyi unutmayın. Nano Live üzerinden. Arkadaşlar. Bir ara Twitch'e karar verdim de Nano Live yapacağız. BFF'le birlikte Nano Live canlı yayınlarımıza gelmeyi de unutmayın. Ne oluyor lan? Andiyor. Bir dakika, ne olacak? O ne ya? Bu bayağı güncellenmiş. Ben saldım abi ya. Ben saldım. Kafayı yiyeceğim ya. Ne lanet şeymiş ya. Arkadaşlar video bu kadar olsun ya. Karar verdim. Videonun devamı gelmesi için seri yapacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika. Bundan sonra Survivor videosu gelecek arkadaşlar. Onun için abone olup like atmayı unutmayın. Adamsınız ve bay bay.